Merhabalar, Marziye Katman ben. Maryasamyolu ile Bilinç Yolcusu'na hoş geldiniz. Bugün depresyonla ilgili kısa bir teknik, bir çalışma önereceğim. Bundan daha iyisi nasıl olur? Depresyon nedir? Depresyon içinde bulunduğumuz alanın, olayın, titreşimin, hesap elde olan nedenlerle değil de bizim gördüğümüz açıdan olumsuz titreşimini büyük görmemizden kaynaklı duygusal bir verdiğimiz tepkidir. Depresyonun birçok alanda etkisi vardır. Örneğin bedenimizde bir rahatsızlık olur ve bunun sebebinde ruhsal olarak bir titreşim gerilemesi olur ya da ruhsal olarak düşüncelerimizden kaynaklı bedenimizin verdiği tepkiler olur. Şöyle ki son dönemde çok büyük bir mali krize girdiniz ya da işsiz kaldınız vesaire gibi durumlarda bedenimizde bazı noktalarında birikmiş negatif enerjiler vardır. Bu negatif enerjileri boşalttığımızda o sebebi ortadan kaldıramasak bile o sebebe verdiğimiz duygu yoğunluğunun azaltılmasına sebep olur. Biz de bugün bunu yapmayı seçiyorum ben de. Evet, şu an gözlerimizi kapatalım. Şu an sizi mutsuz eden hangi konuysa o konuya odaklanın. Bedeninizin herhangi bir yerinde blokaj olur. Avuç içimizin, parmaklarımızın yani küçük serçe parmağımızın alt kısmında şu buradaki boşluğa, evet, bu konuyla ilgili bütün kilitleri açmaya niyet ediyorum diyoruz. Ve hafifçe parmak ucumuzdan dokunuyoruz. Sağ el veya sol el fark etmez. Bu konudaki kilitlerin açılmasına niyet ediyorum diyoruz. Çok yoğun titreşimimiz düştüyse arkadaşlar, örneğin hayattan zevk almıyorsak, eskiden güldüğümüz olaylara artık gülemiyorsak, karamsar tepkiler veriyorsak, bunların, evet, şu çukur, erkeklerde Adem elmasının altı, kadınlardaki şuradaki çukur, hepimizde budur. Evet, bu çukurun, şuradaki çukura nefes alırken parmağımı bastırıyorum ve nefes verirken titreşimini artırıyorum buranın. Bunu şu şekilde de yapabiliriz. Nefes alıyorum, bastırdım. Daha sonrasında yavaşça titreşimini verirken vuruyorum. Evet. İçim rahatlayana kadar, örneğin benim borçlarım var ya da evet, arkadaşım, komşum korona oldu, ben de olacağım.
Düşünüyorum, o yoğun titreşimi hissediyorum, yoğunluğu hissediyorum. En kötüsünü düşünüyorum ve buraya vurmaya devam ediyorum. Eğer ki depresyonunuzun sebebi bir aşk acısıysa, evet, yoğunlaşıyorum. Şuradaki iman tahtamı dokunuyorum. Nefes alıyorum, bastırıyorum ve nefes verirken titreşimini artırıyorum. Gerekirse acıyacak arkadaşlar bu nokta. Evet, gözlerimi kapattığımda o hissi en kötü anıya kadar gidiyorum. Ve kilitlerini çözdüm zaten. Ve kilitlerimi buradan çözüyorum. Ne yapıyorum? Vuruyorum. Evet. Öncelikle bunlar basit teknikler arkadaşlar. Çok çok etkili. Duygusal özgürleşmeye vesile olur. Bundan daha iyisi nasıl olur? Evet, tekniğimizi basitten ileri boyuta doğru taşıma zamanımız geldi. Tekniğimizin ismi EFT arkadaşlar. Birçok spiritüel alandaki çalışan arkadaşlarımız önerdi. Ben de önermeyi seçiyorum. Evet, son dönemde benim de çok yaygın kullandığım bir teknik. EFT noktalarını öncelikle göstereyim. Bebeklerde bıngıldak noktası dediğimiz noktadır. Evet. Kaşlarımızın birleşim noktaları, şakak kemiklerimizin üst noktası, burnun altı, çene ile dudağın arası ve köprücük kemiklerimizin altı, kalp çakramız ve göğsün altı, yani kaburga kemiklerimizin 3 parmak üstü, göğsün hemen altı oluyor ve koltuk altımız. El parmaklarımızda baş parmak, işaret parmak, orta parmak, yüzük parmakta koordinatlar ters olduğu için alttan vuruyoruz arkadaşlar. Ve serçe parmak yine bu şekilde. Diğer elimiz de aynı şekilde. Yüzük parmağı tersten vuruyoruz ve serçe parmak. Bunu şu şekilde de yapabiliriz hızlıca. Hangi noktaya vurduğunuzda rahatlatıyorsanız blokajlarınız o noktadadır arkadaşlar.
Evet. Bu çizelgeyi takip ettiğinizde hangi bölgeye vurduğunuzda rahatlıyorsanız o bölge sizin blokajlarınızın olduğu bölgedir arkadaşlar. Çakralarla ilgili de sorun olabilir, bir olayla ilgili de olabilir. Kendi başınıza uygulayabileceğiniz çok basit ve etkili bir teknik paylaşmayı seçtim. Evet, depresyonun noktası buradadır. Eğer ki ince bağırsaklarda sorun yaşıyorsak, yani idrarla ilgili sorun yaşıyorsak şu nokta, burnun kıvrımının olduğu noktaya masaj yapabiliriz. Birçok nokta var, evet. Lakin ana temeldeki noktaları paylaşmayı seçtim. Yüzüm de kızardı. Bundan daha iyisi nasıl olur? Evet, şimdi Can, sen hangi konuyla ilgili yaşıyorsan bunun kolaylıkla dönüşmesi için neler mümkün diyorum. Ve senin için bir sayfa açıyorum. Bakalım senin cevabın ne? Evet. Sabır kurtuluşun anahtarıdır. Bundan daha iyisi nasıl olur Can? Evet. Sabretmek, Allah bana bu konuda sabır ver değil. Bakın. Sabır bir konuda akışa teslim olmaktır aslında. Sabır dilemektense bunu kolaylıkla nasıl çözümlerim? Bunun için hangi alan, enerji ve bilinç olmalıyım? Hayallerimin ötesinde bir hayata sahip olmam için. Şu an negatif olarak gördüğüm bu olayın benim hayrıma dönüşecek şekilde enerjisinin, titreşiminin yükselmesi için neler mümkün sorularıyla güçlendirebilirsin kendini. Evet, sabır. Anahtar. Şu anki konuda da akışa teslim olsan nasıl olur acaba? Emin ol, şu an olumsuz diye düşündüğün şey ya sana bir öğretisi vardır ya da bir hediyesi vardır. Öğretisini alıp kabul etmeyi, kolaylık, neşe ve ihtişamla alıp kabul etmeyi denesen nasıl olurdu? Bu olayın sana hediyesi ne acaba? Bir sor bakalım. Bu olayın bana hediyesi ne? Ben bu olayla neyi fark etmeye çalışıyorum? Bu olay bana ne katacak? Ve benim hayrıma mı olacak? Hayrıma değilse nasıl bu olayın etkisinden özgürleşebilirim?
Bakın tamamen soruyla gidiyorum. Neden? Çünkü sorduğum sorulara gelen cevaplar benim için yok hükmündedir. Değişmeye, dönüşmeye niyetli bir Marziye'nin zihninden gelen cevaplar eski Marziye'ye ait çünkü. Ben hayallerimin ötesindeki bir hayatı deneyimlemeyi seçiyorum. Ya sen Can? Evet, eğitimler alabilirsin, seanslar alabilirsin. Lakin bu tekniği kendinde paylaşman için neler mümkün? Hadi bir ilk adımı at bakalım. Sorunun cevabını bulmak için bir aktivite yaptım. Kitabı açtım arkadaşlar. Bir eylemde bulundum. Bu eylem ki benim başlangıç noktam olsun sizin için. <laughs> Evet, örnek verdim. Kendi işini gör diyor arkadaşlar. Evet, şifa sende, mutluluk sende, anahtarlar sende. Senin beden ölçünü en iyi sen bilirsin. Sana yakışacak kıyafeti en iyi sen bilirsin. Ben sadece yol arkadaşın olabilirim bu konuda. Seni güçlendirmeyi seçiyorum ben. Evet, eğitim alırsan çok hızlı adımlarla ilerlersin. Seans alırsan daha hızlı adımlarla ilerlersin. Lakin şu an o imkanı olmayan insanlar için diyorum. Hadi kendin için bir adım at. Değişimin anahtarı senin elinde ve kendi işini kendin gör. Şimdilik. Ve kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla değişim ve dönüşümün senin için mümkün olmasına niyet et. Bunu şimdi yapabilir misin? Evet, mübarek Ramazan bayramı yaklaşıyor canlar. Ondan öncesinde bir atölye çalışmamız var. Yine SMA hastası bir yavrumuz için. O yürüsün, tekerlekli sandalyeden kurtulsun diye diliyorum. Bu atölye çalışmasını Instagram sayfamda duyuracağım. Ve 18 Mayıs benim doğum günüm. Bana bir doğum günü hediyesi vermek istiyorsan Can, paylaşacağım kızımızın IBAN numarasına. Küçük de bir olsa meblağ göndermeni talep ediyorum senden. Evet, onun IBAN numarasına göndereceksin. Hem de benim hazırladığım atölye çalışmasına ücretsiz katılmış olacaksın. IBAN'ı paylaşacağım. IBAN'a en az limit olarak 50 TL olarak planladım Can. 50 TL'yi minimum miktarı ödedikten sonrasında dekontu bana göndermeniz yeterli. Evet, ailesinin bile haberi yok bu olaydan. Kendim seçtim. Ailenin Odaklandığı miktarı kolaylıkla, neşeyle ve ihtişamla yakalayabilmesi, ulaşabilmeleri için neler mümkün? O küçük yavrumuzun tekerlekli sandalyeden kurtulması için neler mümkün? İlacına kavuşması için neler mümkün? Bunun için ben nasıl bir katkı olabilirim? Bunun için hangi alan, enerji ve bilinci olabilirim? Ya sen Can, sen nasıl bir katkı olabilirsin? Evet, fitrelerimizi verebiliriz. Malımız çoksa zekatını verebiliriz. Senin içinden ne kadar miktar geçiyorsa. Lakin minimum miktar olarak ben 50 TL belirledim. Kızımızın paylaşımını en geç yarın yapacağım. Bana elini ver. Ben de o yavrumun elini tutabileyim diyorum. Evet, ben el uzatıyorum. Ya sen, ya sen Can. Kaç kişilik bir koridor oluşturabiliriz? O yavrumuzun tekerlekli sandalyeden kurtularak, koşarak geldiği kaç kilometrelik, kaç kulaçlık yol, koridor oluşturabiliriz acaba? Bunun için kimler katkı olabilir? Evet, ben o yavrumuz için de bir tane niyet seçiyorum. Mira. Baykuş gibi aşağılardan uçma. Evet, atölye çalışmasının minimum miktarını artırıyorum diyormuşum arkadaşlar. Evet, kolaylık, neşe ve ihtişamlı olsun. Sevgiyle dönüşelim, birbirimizi destekleyelim. Sen ona el uzat, ben sana elimi uzatayım. O da sevgiyle bütün dünyaya elini uzatsın. Kendinize çok iyi bakın. Mutlulukla, huzurla, neşeyle kalalım. Evet, bakın çok uzun bir kapatma süresine girdik. Bol bol duayla, sevgiyle, coşkuyla geçirdiğimiz bir dinlenme zamanı olsun. Ve lütfen bu zaman son olsun. Son kapatmayı yaşayalım. Kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla dönüşmesine, bu hastalığın da etkisinin titreşiminin dönüşmesine ve düşürülmesine niyet ediyorum. Bunun için biz yeryüzüne nasıl katkı olabiliriz? Nasıl, hangi, nerelerden katkı alırsak bu hastalığın titreşimi düşer ve biz onlardan özgürleşiriz. Onlar da bizden özgürleşir. Bilmiyorum, biz şikayetçiyiz hastalıktan ama belki de o hastalık da bizden şikayetçidir. Bilemeyiz. Her şey göründüğünün tersidir. Hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Şimdi oğlumla size hoşça kal diyoruz. O annesine destek oluyor bu şekilde. <laughs> Aslında ona konuşuyorum. Siz dinliyorsunuz. Hoşça kalın. Bu arada kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve küçük de olsa yorum yapmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.